Uzun yıllar eğitime hizmet etmiş olan Erkek Sanat Okulu olarak başlamış ve birçok öğrencisini bugün ülkemizin her yerinde hizmet eden, e, mezun olmuş olan bir okulumuzu inşallah Allah'ın izniyle kent müzemiz olarak, Denizli Kent Müzesi olarak inşa etmeyi arzu etmiştik. Daha önce yapmış olduğumuz protokolde Sayın Valimizin başkanlığında Kültür Bakanlığımız, Denizli Büyükşehir Belediye'mizin yapmış olduğu ortak bir projeydi. Birlikte gerçekleştiriyoruz. Güzel bir işbirliğiydi. Denizli'miz için de güzel bir sonuç olsun. Beklenilen, o arzu edilen işin de inşallah başlangıcı ve bitişi de güzel olsun niyetindeyiz. Bu noktada ilk protokolü yaptıktan sonra Kültür Bakanlığımız projenin detaylandırılması noktasında yoğun bir çalışma sarf etti.
Soğukta iyi ki kar yok.
Uygun bir projeyle Denizli'mizin e, hizmetine bu müzeyi sunacağız. Tabii bu süreçte katkı sağlayan e, çalışanlarımız var. İl Kültür Müdürlüğümüz, Müze Müdürlüğümüz, Denizli Kamuoyu, YİKOP çalışanlarımız, Denizli Büyükşehir Belediyesi çalışanları gece gündüz demeden işi bu noktaya hep birlikte getirdik. Bundan sonra da inşallah hayırlısıyla kurdelesini de kesmek bizlere nasip olur diyorum.
Amin.
Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum.
Mahmut Bey. Bina şunu arz ediyoruz. Eski yeni yaparken açılışta da burada olalım. Tamam mı? Bu fotoğraf